Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Arkadaşlar 13. hadisimize devam ediyoruz. Bu da bir önceki hadis gibi anne babanın hakkının ödenmesi konusunda. Önce kelimelere bakalım isterseniz. Ca'e ila ile bir yere geldi ya da birine geldi. Bayi'a biat etti, bağlılığını bildirdi. Ebevan anne baba. Beka yebki ağladı. Raca'a yerci'u ila ile bir yere ya da birine döndü. Edhake güldürdü. Ebka ağlattı. İkisi de ifal babından. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال. Abdullah İbni Amr'dan rivayet ediliyor bu hadis. Kimdir Abdullah İbni Amr? Peygamber Efendimizin genç sahabelerinden biridir. Okuma yazma bildiği için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona kendisinin ağzından çıkan her türlü sözü yazabileceğini söylemişti. Bu sebeple en çok hadis yazan sahabi oldu. İbadet etmeyi çok sevdiği için her gün oruç tutar ve Kur'an-ı Kerim'i her gün hatmederdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu bu konuda uyardı, ona gün aşırı oruç tutmasını ve Kur'an-ı Kerim'i haftada bir hatmetmesini tavsiye etti. Abdullah İbni Amr Hicretin 65. yılında vefat etti. Allah ondan razı olsun. Kale dedi ki Abdullah İbni Amr, Câe raculun ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem yubayi'uhu alel hicreti ve tereke ebeveyhi yebkiyani. Anne babasını ağlar bir halde bırakıp hicret etmek için Resulullah'a bağlılığını bildiren bir adam geldi. Fekale dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İrci' ileyhima, o ikisine dön, yani annene babana geri dön. Ve edhikhuma, o ikisini güldür, sevindir. Kema ebkeytehuma, o ikisini ağlattığın gibi o ikisini güldür ve sevindir dedi.